Açtım bacaklarımı. Çöküyorum. Kalkarken ikisini beraber yukarıya kaldırıyorum. yirmi tekrar bu hareket arkadaşlar. Hazır mıyız? Hazır mıyız? yirmi tekrar. Wall ball shoot. Evde wall ball shoot yapıyoruz. Haydi bakalım. üç, iki, bir, başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on dört, on yedi, on sekiz, on dokuz, son, yirmi. Bir kez daha gösteriyorum. Bacaklarımı omuz genişliğinden fazla açtım. Kalçamı düşürerek iniyorum. Belimi mümkün olduğu kadar korumaya özen gösteriyorum. Bu şekilde değil. Şöyle çöktüm. Kalçamı yere yaklaştırarak çöktüm ve çeneme doğru çektim havluyu. Sumo deadlift high pull yapıyoruz. Haydi bakalım. Hazır mıyız? üç, iki, bir. yirmi tekrar. Hazır. Başla. bir, iki, kır dizleri aşağı doğru eğil. üç, çek, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, yedi, yirmi, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Harika. Dik tut gövdeyi. on dokuz son. yirmi. Süpersin. Harika. Çok güzel. Evet. Box jump. Herkesin evinde kutu yok. Bizde de kutu yok. Kutu kullanmayacağız. Ama sadece küçük bir sıçrama hareketi yapacağız. Hemen gösteriyorum neler yapacağımızı. Eğer sıçramaya müsait olanlar kendini sıçrayabilirler. Şu. Dizleri biraz yukarıya çekerek. Bu kadar sıçramaya eğer müsait değilse ya da zemin ya da bulunduğunuz alan, çok küçük sıçra. Çok küçük sıçra. Buna da eğer müsait değilse şunu yap. Kollarla beraber lütfen. Sadece step up. Kolları kullan ama. Step up. Okey. Sıçrayabilenler lütfen sıçramaya özen göstersinler. Haydi yirmi tekrar. Dizleri çekerek. üç, iki, bir. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, son. yirmi. Havlu önümde. Çenemin hizasında, dirseklerim yanda. Açık. Hemen yukarıya. bir, iki, üç, dört, beş. Bu kadar kolay. Havluyu çok germene gerek yok. Çünkü hareket bol tekrarlı. Ama çok da gevşek bırakma lütfen. Çok az. Tadında gel. Evet. yirmi tekrar. Hazır. üç, iki, bir. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Harikasın. Topuklarım yerde, ayak tabanlarım değil. Sadece topuklarımı yere koydum.
Ve vücudumu çok az geriye attım. Çok az. Sonuna kadar atma geriye. Çok az vücudumu geriye attım. Havluyu gerdim. Omuz genişliğimde tuttum havluyu. Ve kendime doğru, göğsümün tam altına doğru çekiyorum. Bırakıyorum. Çekiyorum. Bırakıyorum. Aynı bir kürek makinesini çekiyormuş gibi arkadaşlar spor salonunda. Evet. yirmi tekrar. Hazır. üç, iki, bir. Başla. bir, iki, üç, arka sekiz, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on altı, on yedi, on sekiz, son, on dokuz, bitti, yirmi. İşte bu kadar kolay. Harikasın. Harikasın. İşin zor tarafı gibi gözükse de şınav kaldı. Dediğim gibi şınavda zorlananlar, bileğinde sorun olanlar, dirseğinde sorun olanlar lütfen duvar kullanın. Lütfen duvara biraz açılı durun. Biraz açılı duvara o şekilde şınav çekin. Yerde çekmekte ısrar ediyorsanız yorulduğunuzda dizlerinizi koyacaksınız. Unutma. Yorulduğunda dizleri koy. yirmi tane şınav geliyor. Hazır mıyız? üç, iki, bir, go. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, nefes al, son, son, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on. Bu kadar kolay. Haydi bitir. Haydi bitir. Az laf çok iş beyler. Haydi toparlan. Evet, havlular. Çenemin altında havlu. Dirseklerimi kırdım. Bacaklarımı omuz genişliğinden daha fazla açtım. üç, iki, bir. yirmi tane. Çök, kalk, at. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bravo, sekiz, dokuz, on, süper, on bir, bravo, on iki, harika, on üç, on dört, on beş, on beş, on altı, harika, on yedi, on sekiz, çök aşağı, on dokuz, son, yirmi. Süpersin. Ayak topuklarına doğru çömel, yukarıya kalk ve çenene doğru çek. üç, iki, bir, go! Haydi yirmi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, son. Hop, yirmi. Haydi hazır. üç, iki, bir, sıçra. Hop bir. Hop iki. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, üç, bir, bir, haydi, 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 üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son. on. Aman Allah'ım. Havlunun sonuna kadar tuttum. Benimki küçük havlu. Çenemin altında. Nefes al.
Sadece yukarıya kaldır. Aşağı indir. Bu kadar kolay. Hazır mıyız? üç, iki, bir, başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, altı, yedi, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on dört, üç, iki, bir. Bırak. Süpersin be. Topuklarım yerde. Vücudumu çok az geriye attım. Omuz genişliğimde tuttum ve göğsüme doğru çekiyorum. Çektiğimde lütfen arkadaki kurak, kürek, kürek kemiklerini sıkıştır. Boynunu öne getirme. Boyun lütfen sabit kalmasına özen göster. üç, iki, bir, başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, aman Allah, yirmi. Süper. Bitti bile. Bitti bile. Harika, haydi. yirmi tane şınavımız kaldı. üç, iki, bir. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, harika. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Harikasın. Harikasın. Süpersin. üç, iki, bir, yirmi tekrar. Haydi bakalım. Hop. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, haydi, on üç, on dört, on beş, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, son. yirmi. Müthiş. Yine bacaklarım açık. Kalçamı aşağı düşürerek iniyorum. Vücudunu çok eğme lütfen. Hep vücuduna yakın. Ayak topuklarına doğru in. Ayak topuklarına doğru in. üç, iki, bir, başla. Çek. bir. Çek çeneye. iki. Dokun yere. üç. Dokun yere. dört. Dokun yere. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Beni. on dokuz. Kırma vücudu. Haydi be. yirmi. Beli, beli bükme. Mümkün olduğu kadar sıçramaya özen göster. Olmayanlar ne dedik? Step up ya da çok küçük sıçra. Elleri kullanarak. üç, iki, bir, go. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Adımla haydi. on dokuz son. Huu. yirmi. Evet, havludayız. Çenemin hizasında dirseklerim aşağıya gösteriyor. Yukarıdayken başımı içeriye, kollarımı geriye atıyorum. üç, iki, bir, bas. bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Devam et. on sekiz. Bırakma. on dokuz. Son. yirmi. Harika. Haydi otur. Haydi otur. Hemen otur. Haydi row geliyor. Haydi hemen. Sıcağı sıcağına bekletme. Haydi lütfen. Yatır vücudu biraz geriye. Omuz genişliğinde. Hazır. üç, iki, bir. Çek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Harikasın. Aman Allah'ım. Şınav mı? Haydi yirmi tane şınav kaldı. yirmi push up. Dizlerini yere koyabilirsin, unutma. üç, iki, bir, başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, aman Allah'ım. Harika. yirmi tane.